Hasta iki toplumuz biz. Türkler ve Ermeniler. Birbirlerine yönelik ilişkilerinde. Ermeniler büyük bir travma yaşıyor Türklere yönelik. Türkler ise Ermenilere yönelik büyük bir paranoya yaşıyor. İkimiz de klinik vakalarız. Tam klinik vakalarız. Kim tedavi edecek bizi? Fransız Senatosu'nun kararı mı? Amerikan Senatosu'nun kararı mı? Kim reçeteyi verecek? Kim bizim doktorumuz? Ermeniler Türklerin doktoru, Türkler de Ermenilerin doktoru. Bunun dışında doktor, ilaç, hekim, mekim yok. Diyalog tek reçete, doktor da birbirlerinin doktoru bunlar. Bunun dışında bir çözüm yok. Yok ve yok. Ben açık konuşayım size. Diasporaya sesleniyorum, Ermenilere şunun için sesleniyorum. bin dokuz yüz on beşe takılıp kalmayın. Kendinizi bin dokuz yüz on beşe bağlamayın. Kendinizi dünyadaki insanların bu soykırımı kabul edip etmemesine zincirlemeyin. Bu tarihsel bir acı mıdır? Biz yaşadık, atalarımız yaşadı. Anadolu'da hoş bir laf vardır ve biz Anadolu insanıyız. Acıyı onurla sırtlayıp taşımak. Yaygara yapmadan, patırtıya vermeden sırtlar taşırsın. Dünyaya diyorum ki insanlar, dünya insanı, senin Ermeni soykırımını tanımış olman ya da tanımamış olman benim için beş para ifade etmez. Ermeniler Türkleri öldürmediler mi? Öldürdüler. bin dokuz yüz on sekizli yıllarda Ruslar, on beşten sonra on sekizli yıllarda Ruslar yukarıdan tekrar gelirken intikam, intikam dediğimiz kavram neyse, ben lanet ediyorum o kavramı zaten.
İntikam.
Oldu bunlar. Türklere diyorum ki ya Ermeniler niye bu kadar çok ısrar ediyor diye bu sorunun üzerinde durun. Biraz bunun üzerine empati yapın. O zaman belki onların bu duruşunda biraz onur görebileceksiniz. Ermenilere de diyorum ki Türklerin hayır bu bir soykırım değildir sözünün üzerinde de bir onur görmeye çalışın. Bir onurlu duruş bulmaya çalışın. Nedir o onurlu duruş? Bir Türk olarak ben, ben soykırıma karşıyım, ırkçılığa karşıyım. Soykırım Allah'ın belası bir şey. Dolayısıyla nasıl ya benim atalarım böyle bir şey yapamaz. Çünkü ben yapmam. Dolayısıyla burada bir onurlu duruş vardır. Şu telefonum benim çaldı. Sivas'ın bilmem ne köyünden yaşlı bir amca. Oğul dedi, seni söylediler, seni buldum ben dedi. Burada bir yaşlı bir kadın geldi Fransa'dan. Bir on gün buralarda kaldı, dolandı, durdu. Sonra Allah'ın rahmetine kavuştu. Biz de aldık onu gömdük. Duamızı ettik, namazımızı kıldık, gömdük. Ama öğrendik ki bu herhal sizlerdendir.
Ve seni söylediler, ben de seni buldum. Bir bak, araştır. Adı soyası şudur, kimlerdendir. Varsa eşi, dostu, akrabası, oğlu, kızı. Buyursunlar, biz burada onlara yardımcı oluruz eğer cenazeyi alıp götürmek istiyor. Biz gömdük ama eğer isterlerse alıp götürürler. Peki amca ben bakarım dedim. Sivaslı bir Efe abim var benim. Hemen onu açtım. Abi soyadı şu. O dedi, in dedi, senin karşı kaldırıma geç dedi. Orada ufak bir kundura, git onlara sor, onlar bilir dedi. Gittim sordum. Böyle birini tanır mısınız dedim. Ya Safet bilmem neydi. Döndü bana, o benim anam dedi. Dedim senin anan nerede? Fransa'da yaşıyor. Dedim Türkiye'ye gelir mi? Abi dedi Türkiye'ye gelir ama dedi. İstanbul'a bize ya uğrar ya uğramaz dedi. O bizim memlekete Sivas'a gider dedi. Doğduğu yere. Bir on beş gününü orada geçirir dedi. Orada köylülerle. Sonra dönüşte bana ya uğrar ya uğramaz. Gider. Bacı böyle böyle dedim. Yani bir telefon aldım. Hüngür hüngür ağladı tabii. Neyse yolladım dedim gidin. Gittiler, ertesi gün kız telefon açtı. Abi geldik. Doğru babam, anamdır, bulduk. Peki getiriyor musun? Abi ben getireceğim de burada bir yaşlı amca var. Geldi kulağıma dedi ki, ne dedi? Başladı ağlamaya. Ya kızım niye ağlıyorsun? Ne oldu? Bir panikledim, bir şey mi var? Yaşlı amca aldı. Amca ne yaptın kızım? Oğlum hiçbir şey yapmadım yavrum, hiçbir şey yok. Ona dedim ki kızım anandır, hakkındır, alırsın gidersin, sen bilirsin. Ama bana sorarsan bırak, su çatlağını buldu. Kalsın. Bu cümle beni mahvetti. Ben de oturdum ağladım. Su çatlağını buldu. O ne laf ya Rabbi. O ne edebiyat, o ne dervişlik, o ne Anadolu insanının cümlelerle, sayfalarla anlatılamayacak özdeyişi. Geliyor, kendi çatlağını su buluyor böyle, giriyor.